Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Motivasyonu yüksek arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızdayız. Sorumuz bir elektroskop sorusu. Elektroskopları çocuklar üzerinden temsil etmiş. Kolları kapalı öğrenci nötr bir elektroskopu temsil ediyor. Birinci öğrenci dikkat ederseniz pozitif yüklü. İkinci öğrencinin de nötr olduğunu ben görebiliyorum. Nötr elektroskoba sırasıyla, bakın kafa karıştıran nokta burası. İşlemleri sırayla yapmaya dikkat ediyorsunuz. Öncelikle nötr elektroskopa pozitif yüklü bir cisim dokunduruyorum. Dolayısıyla elektroskopun yaprakları açılıyor. Elektroskopumuz pozitif yüklü bir hale geliyor. O yüzden önce aradığım şey yaprakları açık. Sonrasında sırasıyla dediği için dikkat edin. Bu elektroskop bu halde pozitif yüklüyken ben nötr cismi bu elektroskopa dokunduruyorum. Dolayısıyla ben buna nötr bir cisim dokundurduğum zaman bir yük paylaşımı olacak. Elektroskopumuz sahip olduğu pozitif yüklerin bir kısmını kaybedecek. Daha az pozitif yük demek yapraklarının birazcık kapanmış olması demek. Tam değil, hala pozitif yüklü fakat yaprakları ilk duruma göre biraz daha kapalı. Dolayısıyla aradığım seçenek C seçeneği. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?